Evet hanımlar, şimdi hiç örgü bilmeyenler için örgüye nasıl başlanır, ilmek nasıl atılır onu göstereceğim size. Bunun için ipimizi alıyoruz ve şu tarafa doğru uzatıyoruz. Bu uzattığımız miktar öreceğimiz ilmeklerin çoğaltılması için kullanılacak. O yüzden geniş şeyler öreceğimiz zaman geniş örgülerimiz için daha çok iplik gerekecek. O zaman mümkün olduğunca fazla iplik uzatıyoruz. Ama şu an bize o kadar lazım değil. Ben sadece görmeniz için az bir miktarını kullanacağım. Nasıl yapıyoruz? Parmaklarımızı şu şekilde tutuyoruz. O tarafa uzattığımız ipliği üzerinden geçiriyoruz. Sonra diğer parmaklarımızla her iki ipliği kavruyoruz ve sıkı tutuyoruz. Şuranın sıkı olması lazım. Gergin. Elimize aldığımız şişi ipin altından geçiriyoruz ve kendimize doğru çekiyoruz ipi. Sonra baş parmağımıza doladığımız ipin altından geçiriyoruz, şişi içinden geçmiş oluyor. Karşıya gidiyoruz, işaret parmağına doladığımız ipi yakalıyoruz, getiriyoruz ve baş parmağın içinden geçirip bu ipi serbest bırakıyoruz. Sonra alttan çekiyoruz, sıkıştırıyoruz. Evet, iki ilmeğimiz oluştu. Bir daha göstereyim. İpi serbest bıraktık. Ee, yakaladık. Parmaklarımızla kavradık. Gergin bir şekilde tutuyoruz. Şişi alttan geçirdik. Kendimize doğru çektik. Baş parmağımıza doladığımız ipin içinden karşıya gittik. İşaret parmağına doladığımız ipi yakalayıp alttan aldık. Bunu serbest bıraktık. Baş parmağımıza taktığımız ipi sıkıştırdık. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Baş parmağının altından geçirdiğimiz şiş karşıya gidiyor. İpi yakalıyor. Getirdik. Evet. Baş parmağın içinden karşıya gittik. İpi yakaladık. Alt tarafa doğru çektik. Doladığımız ipi serbest bıraktık. Sıkıştırdık. Tekrar. Bu şekilde kaç tane ilmek istiyorsanız ilmekleriniz oluşana kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorsunuz. Baş parmağına doladığınız ipten işaret parmağınıza doladığınız ipi alıyorsunuz. İçinden geçiriyoruz. Daha sonra bunu serbest bırakıp sıkıştırıyoruz. Evet, bu birinci yöntemimiz örgüye başlamak için. İlmeklerimiz oluştu. Ee, ikinci yöntemi sonraki videoda paylaşacağım. Kolay gelsin.